Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz aşk nedir? Umarım videomu beğenirsiniz ve abone de olursunuz. İsterseniz videoya başlayalım. Arkadaşlar, ben on yedi yaşındayım ve bir kere bile elimi falan tutmadım ya. Bir tane bir kızın elini falan tutmadım hiçbir zaman. Ve ben bundan dolayı <clears throat> can çekişiyorum. Ben bir tane kızın, annemden bahsetmiyorum tabii ki. Annemin, annelerin hepsini elini tutuyorum tabii ki. Ee, ben on yedi senedir benim yaşımdaki kız kızın elini tutmadım arkadaşlar. Bakın on yedi sene diyorum. Hiçbir zaman tutmadım. elli yaşımda, altmış yaşımda tutacağımı da inanmıyorum. Ve aşk, yani bana aşık olunacak gibi tip değilim yani. Bana deseler ki onu sen bak, e, bir tane kıza deseler ki aşı, aşık falan deseler bana falan şey falan yapsalar, benden iğrenir gibi hissediyorum. Ve bundan dolayı hiç iyi hissetmiyorum. Bazen dalga geçilmiş gibi hissediyorum bana yakışıklı denildiği zaman. Ve neden? Çünkü hiçbir zaman <laughs> sevgilim olmadı. Ve gerçekten hiçbir zaman flörtleşmedim bir insanla. Aşkın bir kısaca tanımını yapalım. Aşk arkadaşlar sevmektir, sevilmektir. Ve ben bunlardan hiçbirisine sahip değilim. Ve hiçbir zaman da sahip olamayacağım için kendime kızıyorum ya. Kendime kızıyorum arkadaşlar. Ve anlamıyorum. Herkes kızlarla takılıyor. Ve engelli insanlar bile kız falan bulabiliyor yani. Engel değil de özel birileri. <clears throat> Kusura bakmayın dediğimden dolayı. Ve ben buna çok kızıyorum. Ve ben buna hiçbir zaman diyorum ki yani hiçbir zaman kızın bir tane kızın elini tutamayacağım diye düşünüyorum. Ve bu da olacak gibi.
<laughs> Elli vallahi bayağı çok kullandım. El, el tutmak. Ne kadar değişik bir histir. Vallahi ne değişik bir histir ya. Ama bazen mutlu olunca ne bileyim oyunlardan ben zevk alıyorum arkadaşlar. Oyunlardan ve insanların yazdıklarından, yorumlarından, yorumların yazdıklarından hepsinden hoşlanıyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Yazdığınız yorumlardan kocaman bir öpücük. Hepinizi öpüyorum. Neyse. Arkadaşlar. Yani diyebilirim ki bir tane bir kız olsa elimi tutsa amına koyayım benim en çok istediğim şey ya. Bak on yedi yaşıma geldim. Birisi, herkes kız bulabiliyor. Ve ben ama hiçbir zaman bulamadım. Yorumlarda yazdıklarınız gerçekten can, can sıkıcı. Benim hiçbir zaman kız arkadaşım olmadı demiş birisi. Ve inanılmaz kötü hissettim. Ben, ben de aynıyım. <laughs> Ben, bun, ve ben bundan hiç hoşlanmıyorum arkadaşlar. Ve hiçbir zaman da mutlu olamayacağım galiba. Sevilmeyeceğim galiba diye düşünüyorum. Bazen böyle geceleri yatıyorum amına koyayım. Ondan sonra böyle insan, insan bir düşünüyor, overthink falan yapıyor. Hep, hep overthink yapıyorum bu arada geceleyin. Böyle tavana falan bakıyorum yani her zaman. Uyuduğum zaman, uyuduğum, uyuduğum beş dakika öncesine overthink yapıyorum. Neden böyle yalnızım, neden böyle şey falan yapıyorum diye konuşuyorum kendimi, anlatmaya çalışıyorum kendime. Bir tane bir kıza gittim.
Ve Instagram isteyebilir miyim? Kızı da böyle güzeldi ama. Bayağı da güzeldi. Bu tacize girer mi bilmiyorum ama kendimi kötü hissettim. Sadece Instagram istemiştim ve beni siktir git, bu tipinle bir şey yapacağım beni falan demişti. O kadar kötü hissettim ki, o kadar iç acısı ki. Üzülüyorum ve geceleyin bazen ağlıyorum. Jahse on Froy dinleyerek, yani XXXTentacion dinleyerek <laughs> ağ- ağlıyorum. Değişik bir his. Buna koyayım. <laughs> XXXTentacion dinlemek de apayrı bir ucubelik yani, ne bileyim. Ben çok seviyorum o adamı. Bütün söyledikleri doğru lan. Gelecek videoda hangi dizileri izlediğimi falan söyleyeceğim. Ama bu videoya en az on beş like ya da yirmi like falan gelmesi lazım. Umarım gelir. Ee, yirmi like geldiği anda bir hafta sonra video gelecek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. yedi dakika video olmuş. Ve beni inşallah seviyorsunuzdur. Görüşmek üzere. Bay bay.